Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir Clash of Clans videosuyla beraberiz. Bugün arkadaşlar içeriğimiz turnuva. Bu uluslararası turnuvalar gerek Supercell'in düzenlediği gerekse e, bu yayıncıların ve benzeri sponsorlukların düzenlediği turnuvalara bildiğiniz üzere biz katılıyoruz. bin dokuz yüz yirmi üç takım, Türkiye takımı olarak. E, dün bu turnuvalardan bir tanesinde Ee, bu şeydi sanırım. Neydi? P T Nightmare mı ne? Öyle bir tane klan. Güzel, yani güçlü sağlam bir klandı. Dünkü rakibimiz. Ee, biz de şöyle bir sıkıntı oldu. Maçın saati yazılmamış. Biz yani maç yok diye biliyorduk. Son anda, son dakika maça yetişebildik. Maça girdik. Ama görmüş olacağınız üzere e, şurada mesela bin dokuz yüz yirmi Spartaküs Ali arkadaşımız şeyi unutmuş, uyumuş. O yüzden bir saldırı eksik yaptık. Yani Ali'ye ulaşamıyorduk maç boyu. Ulaşamadığımız için de bizim dörtte dört atmaktan başka hiçbir şansımız yoktu. Bak, görmüş olduğunuz üzere. Yani dedik dörtte dört atarız. Rakip inşallah bir tane üçlük atar, ikinciyi atamaz. Tek elimizden gelen buydu. Ve biz elimizden geleni yapmaya e, çalıştık. dörtte dört attık. Rakip de bir tane üçlük atabildi. Başka atamadı. Bu sayede savaşı kazandık. Rakip bir üçlük daha atsa yani yıkımda, toplam yıkımda bizi geçiyordu ama ortalama yıkım zaten bizi yüzde yüz görmüş olduğunuz üzere. Yani olay buydu. Değişik bir şey oldu. Ama biz kazanmasını bildik. Yine dört kişi olsak dahi. İsterseniz savaşlara geçelim biz yavaştan. İlk ol-, e, ilk olarak sırayla başlayalım. iki numaraya benim yaptığım bir saldırı var. Bu yani kutu düzen. Bayağı şey yani bu tarz düzenler artık çok meşhur. Şöyle orduma baktığınız zaman on iki tane sinsi goblin almışım. K-, Kraliçe yürüyüşü, tazı balonu, yeti, yeni makine. Yani değişik bir kombinasyon yaptım. Düzene göre orduyu ayarladım. E, kraliçe yürüyüşüyle saat üç yönden başladım. Saat on bir on iki yönü arasından da bir tane yetiyle şu havanı tankladım. Havanı almak için. Hem de, e, sonra makine yattım. Makineyle şuradaki kaya sıçarı almayı planlıyorum. Hedefim o. Şurada X yayını kraliçenin almasını istiyordum. Almadı. Hain kraliçe sattı. Aslında buraya gelmesi lazım. X yayına niye buraya geldi anlamadım onu. Neyse, sıkıntı yok. Duvar kırıcıyla güzel bir şekilde duvarımızı kırdık. X yayı şifacıya kilitlendi. X yayı yeter X yayı. Tamam, güzel. Şifacıyı hiçbirini öldüremeden kurtulduk X yayından. Kralı da saat altı yönüne doğru yönlendirdim.
Belediyeyi de sinsi goblinlerle alacağım birazdan. Yeni makinemiz de iş yapıyor. Yeni makineyi burada yuh iskeletler patlatmış. Ben de diyordum bu nasıl patladı? Yo, patlatmamış. Bak bak zehir iskeletleri aldı. Klan Kalesi çıktı. Klan Kalesi'nde bir zehir. Alt taraftan Royal Şampiyon desteğiyle beraber alt taraftaki Cehennem Kulesi'nin orayı almayı hedefliyorum. Alabilecek mi? Orada başka büyü atmadım sanırım ben. Çünkü Cehennem Kulesi alsın yeter diyordum aynen. Orayı indirdim. Bizim alev atıcımız hala devam ediyor. Belediyeyi test etmek için bir tane sinsi goblin yolladım. iki x yapalım saldırıyı. Tazı balonu da alt taraftan başladım. Direkt girişte Warden'ın özelliğini kullandım. Hem tazı hem balonları korumak için. Gördüğünüz üzere tazı burada hasar almıyor. Şimdi başladı. Şöyle iki x yapalım. Bir tane duvar kırıcısıyla şurayı açtım. Burayı açmam çok faydalı oldu. Onu birazdan savaşın sonunda göreceksiniz. Elimde bir buz büyüsü var. dört tane sinsi goblin var. Balonum, dal kavuğum var. Buz büyüsünü kullandım. Şöyle tekrardan iki x yapalım. Kraliçenin özelliğini de kullanacağım sürede kalmamak için. Güzel bir saldırı oldu bence. Farklı, yani her şeyden karman çorban bir saldırı oldu. Güzel oldu. Diyelim ve diğer saldırımıza geçelim. İkinci saldırı İslam. İslam'ı eskiler tanır. İslam'dan da bir kraliçe yürüyüşü tazı balon saldırısı. Şöyle bir girişi iki x alalım. Kraliçeyi saat dört beş yönünden bıraktı. Kraliçeyi altı yönüne doğru gelmesini istiyor aşağı. Kaya saçardan kraliçesini sokacak. Bakalım. Şimdilik büyü kullanmadan bayağı güzel alan açtı. İlk büyüsünü attı çünkü rakip kraliçeyle de karşılaşacak. Birazdan buz atmak zorunda kaldı. Orada iskeletler sıkıntı çıkardı. Neyse sorun değil. Kralın da saat yedi sekiz yönünden attı. Bir tane büyücüyle önünü kesti. Ardından Royal Şampiyon da geldi destek için. Klan Kalesi çıktı. Klan Kalesi'nde bunu önceden söylemiştim önceki videolarda. Klan Kalesi'nde tazı kelle varsa zehri ilk atması, atmalısınız ki e, kraliçe kellelerden hasar almasın. Kelle avcılarının. Burada rakip krallığa oyalanıyor. Buradan çoklu cehenneme gitmesi Royal, Kraliyet şampiyonu çok iyi olmuş. Kraliçe belediyeye doğru bir atlama. Belediye binasını alacak. Çoklu cehenneme alacak. Üst taraftan da tazı balonu başladı. Kaya balonu desteğiyle tazı balonlar ilerliyor. Kaya saçar indi. Geriye zaten pek de bir şey kalmadı.
Şu yeni kral skin'i de efsane gözüküyor ya, baksanıza. Mükemmel. Ben çok sevdim bunu. Buradan da güzel bir üçlük çıkmış oldu. Eline sağlık diyelim İslam. Güzel. Şimdi biz diğer saldırımıza geçelim. Ali Kail'in yaptığı bir saldırı, yine bir e, kraliçe yürüyüşü tazı balon saldırısı. Şimdi diyeceksiniz niye herkes kraliçe yürüyüşü tazı balon yapmış? Yani köye göre orduyu ayarlayıp nasıl yani daha iyi oluyor. Köye göre orduyu ayarlıyorsun. Hani spam değil ya, spam rastgele oluyor. Üçlük olursa olur, olmazsa olmaz. Ama bunda sen planını yapıyorsun. E, köye göre ordunu basıyorsun, her şeyi ayarlıyorsun, saldırıyorsun. Nasıl desem, yani bir şey yanlış yaparsın, hata yaparsın, elinde olmadan o şekilde üçlük kayar. Ama süper ejder ve benzeri ordular spam olduğu için ordu nereye giderse öyle. Yani onlar garanti değil. Ama bu şekilde planınızı düzgün uygularsanız her türlü köyleri üçleyebilirsiniz. Şöyle tekrardan bir X yapalım. Oradaki tekli cehennem ve X yayına bir buz büyüsü geldi. Kraliçenin hızlı çıkması için oradan bir tane öfke, bir tane görünmezlik büyüsü attı. Burada buz da atabilirdi ama çok da önemli değil. Aynen buz atsaymış daha iyi olacakmış. Çünkü burada kraliçenin özelliğini de kullanacak birazdan. Aynen kullandı. Zaten kral, e, Royal Şampiyon ve Warden üçünü beraber yollamıştı. Şu yukarı tarafı komple temizlediler. Geriye de tazı balonlar. Kraliçesi yaşayacak mı? Yaşayacak mı? Yok, öldü. Kraliçesi öldü. Şöyle devam edelim. Royal Şampiyon hala hayatta. Elinde buz büyüsü yok. Bir tane balonu var, bir tane büyücüsü var. O balon nereden atacak? Okçu kulesine doğru attı. Geriye zaten pek de bir şey kalmadı. Güzel bir saldırı olmuş. Tekrardan eline sağlık diyelim Ali Kail'in de. Ve son saldırımıza geçelim. Castro, Mad King Louis, Murat abi. Bir süper atıcı, şifacı, Pekka, Yeti, Buz Golem, Barbar bir tane var, okçu var, büyücü var, balon var, dal kavuk var. Kelle avcısının ne oldu? Barbarı burada Tesla kontrolü için almış. Tesla var mı yok mu diye, Tesla olmayınca yeni makinesini atıyor. Şöyle dört x yapalım koruyucu temizliğini. Şurada bir tane okçu atsa iyi olurdu süre için. Ee, okçulara atmamış, sıkıntı yok. Bir tane Pekka, buz golem. İki tane buz golemi de atmış. Yo, böyle ayrı ayrı atsa daha iyi olurdu. Çünkü toplu hasar alacak şimdi. Çok da önemli değil de. Olsun diyelim. Girişte özelliğini bas basmadı. Yuh, bak daha basmadı. Burada herkes basardı. Ben de olsam basardım. Ama o belediyeye saklıyor. Çok da efsane. Of, tam mükemmel yerde basmadı mı ya? Tam mükemmel yerde basmadı mı? Bence bastı.
Şimdilik ordusu güzel ilerliyor. Kraliçenin özelliğini kullandı ama şifacılar kraliçeyi sattı. Barbar krala döndü. Bu biraz onun için sıkıntı. Alttan da Royal Şampiyon ilerliyor. Buzu fail attı. Buzu gitti. Bak buz boşa attı. Ama üç gelecek mi? Bakalım. Bir canıyla Royal Şampiyon şu çoklu cehenneme almasa belki üç gelmeyecekti. Var ya bak bu cehenneme aldı diye üç geldi. Şuradan da Yeti de duvarı kırmaya çalışıyor. Şunu almak için. Kralın daha özelliği var. Bas kral abi. Bas gitsin. Hiç acıma. Güzel. doksan sekiz, doksan dokuz ve yüz. Ve toplamda yüzde yüz bir ortalama yıkım yapmış bulunuyoruz bu savaşta. Ee, rakip dediğimiz üzere şöyle kaç almış? seksen dört almış, seksen sekiz almış, yetmiş sekiz almış, yetmiş sekiz almış. Ali'yi üçlemiş. Zaten bu Ali'nin köyü her zaman üç yiyor, anlamış değiliz. Yani böyle bir savaşta işte nasıl diyeyim, bir şanssızlık oldu. Dedik başarır mıyız, başaramaz mıyız? Ama dörtte dört attık ve başardık yani bunu. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala destek olmak için bu videoyu ve kanalı arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Abone olmayan varsa hala abone olabilir. Ee, beğeni atıp like atmayı da unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtin kesinlikle. Diğer videolarda görüşmek üzere.